Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bir videoyla daha karşınıza geçmiş bulunmaktayız. Bugün kime bakacağım derseniz, bugün Yay burcunu özel tarot ve katina kartlarına muhteşem derecede, bence hissiyatım öyle güzel bir açılım yapacağımı hissediyorum. Allah'ım inşallah güzel bir açılım olur. Bütün soru işaretlerinize nokta atışı bir video açmayı, fal açmayı nasip eder Allah'ım diyorum ya Rabbim. Şimdi canlarım, kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp like butonuna basmayı lütfen unutmayın. Hala da kanalımıza abone değilsiniz. Kanalımıza hepinizi bekliyoruz canlarım. Çünkü biliyorsunuz büyümek ve gelişmek istiyoruz. Ayrıca da özel açılım için kurşun dökme, nasip açma ve daha nice işlemlerimiz için sıfır beş yüz elli bir sekiz yüz doksan beş otuz doksan üç numaralı WhatsApp hattımızdan buraya koyuyorum. WhatsApp hattımızdan danışmanlık hizmetinizi de alabilirsiniz canlarım. Şimdi hangi burçsanız yorumlar kısmına şu burca bakar mısın, bu burca bakar mısın diye yazarsanız, hani on iki tane burcu sırayla açıyorum ya, onun e, açarken mesela diyelim e, hangi burç çoğunlukla çıktıysa o burca öncelik vereceğim canlarım. Yani o burcu öne çekip ona bakacağım, sonra devam sıradan yapacağım. O yüzden e, hangi burca bakmamı istiyorsanız yorumlar kısmına burçlarınızı yazın diyorum şekerlerim. Yay. Oo, yay burçları, hayatınızda öyle bir duraksama, öyle bir tıkanıklık var ki bu duraksama, bu tıkanıklık şu. Fırtına öncesi sessizlik. Bu fırtına kopacak. Lütfen bu fırtınaya lütfen ve lütfen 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 diyorum ki hazırlıklı yakalanın. Hazırlığınızı yapın. Bu fırtına sizin için çok önemli bir fırtına olacak. Lütfen hazırlıksız yakalanmanızı istemiyorum. Yay, yay burçları, yay burçları, içinizde korku, endişe, huzursuzluk, kaygı var. Bunları yenmeniz gerekiyor. Aslında tamam, zorlu bir süreç yaşıyorsunuz ama aslında hiçbir şey göründüğü gibi değil. Lütfen diyorum ki bu korku, endişe, huzursuzluk ve kaygınızı birazcık hafifletirseniz iyi olur. Çünkü kötü bir durum gözükmüyor. Çünkü hiçbir şey gözüktüğü gibi değil diyor kart. Çektim. Şekerlerim, hani bu fırtına öncesi sessizlik vardı değil mi? Fırtına kopacak dedim ya. Daha henüz şartlar olgunlaşmamış. Dediğim gibi idmanınızı iyi yapın. Güzel bir hazırlık yapın fırtınaya. Çünkü daha henüz şartlar olgunlaşmamış. Fırtına kopacak ama henüz değil.
Canlarım şöyle bir şey söyleyeyim. Yakın zamanda yay burçlarında eğer hastalık geçirmeyenleriniz varsa ağır bir hastalık geçirecek. Hareketsiz kal diyorsa doktor, yat dinlen diyorsa doktor, dinle, yat dinlen, kendine biraz vakit ayır diyorum canlarım. Ayrıca da yay burçlarında e, bazı olaylara, bazı insanlara farklı açılardan bakmanız gerekiyor diyor kart. Dedim ya, hiçbir şey aslında göründüğü gibi değil. Sadece farklı açılardan bakmanızı tavsiye ediyorum canlarım. Ee, hani dedim ya, şu bir önünüzde bir duraksama, tıkanıklık var ya, şu an hiçbir hamle yapmadan bekleyin. Çünkü dedim henüz daha şartlar olgunlaşmamış, beklemeniz gerekiyor canlarım ve çok güzel çıktı. Gerçekten e, maddi sıkıntılarınızı bitirecek yüklü bir miktarda paranın gelişi var. Bu parayla birlikte lüks bir hayat, verimli bir hayat yaşayabilirsiniz. Özellikle bu parayla iş kuracaklarınız varsa e, gerçekten güzel, kazançlı bir iş olacak, verimli bir iş olacak. Fakat biraz göze nazara geleceğiniz durumlar yaşayacaksınız canlarım bu parayla birlikte. Yay burçları, kavuşmak isteyenler, barışmak isteyenler, özlem duyduklarınız varsa özlem bitecek, kavuşma var, barışma var. Çok güzel bir şey çıktı. Çok güzel kavuşma, barışma, özlem var. Bitiyor hayatınızda. Bu içinizdeki özlem duyguları bitecek. Ama dediğim gibi birazcık sabretmeniz gerekiyor. Fatma, özellikle yay burçları diyorum ki ne? Bir sıkıntınızı savuyorsunuz, bir sıkıntı çıkıyor. Bir sıkıntı bitti, bir sıkıntı çıktı derken mantar gibi etrafınızda sıkıntılarınızın türemesi var. Hangisiyle başa çıkacağım artık ben de şaşırdım. Sadece bekliyorum geçsin diye diyorsun. Ama geçmesi için e, tamam yorulmuşsundur bu sıkıntıları çözerken ama geçmesi için e, birazcık sabır etmen gerekiyor diyorum. Ve ezan okunuyor. Ezanımız bitsin. Ondan sonra devamını çekeceğim diyorum. Canlarım bekleyin, geliyorum. <laughs> Evet canlarım, ezanımız bitti. Ezanımızı dinledik. Ondan sonra tekrar devam edelim şekerlerim. <sighs> Yay burçları. Yay burçları gerçekten hayatınızda bazı şeyler şöyle ilerleyecek. Yani ok gibi e, hızlı gelişmeler, sürpriz gelişmeler. E, <laughs> hani diyorsunuz ya Fatma bir sonuca varamıyorum bir türlü diyorsunuz ya, gerçekten sonuca varmanız var. Ama bu sonuca varmak şöyle olacak, aniden olacak. Bir hani ok yaydan fırlar ya, o hızda olacak. Yani bir anda hayatınızda bazı şeyler hızlı gelişecek. Bu hızlı gelişmeleri lütfen kaçırmanızı istemiyorum diyorum canlarım. Şöyle bir şeyden de bahsetmek istiyorum yay burçları.
Öf, geçmişte yaşıyorsunuz. Yani geçmişte yaşadığınız üzüntülü durumlar, sevinçli durumlar, geçmişte yaşadığınız olaylar, insanlar hala daha unutamadığınız çıkıyor. Yani e, bilemiyorum yani belki de hatırlayıp şimdinize şükür mü ediyorsunuz, hatırlayıp yani Allah cezasını versin mi diyorsunuz bilemiyorum ama bunlar sırtınıza yük de olabilir. E, mutluluğunuzun önüne de geçiyor olabilir. Bunları hafifletmeniz gerekiyor canlarım. Şimdi yay burçlarına özel katina falımızı açalım. Gerçekten güzel bir açılım. Katina falını çok severim. Aşk falıdır. E, karşınızdaki kişinin düşünceleri çıkar, sizin düşünceleriniz çıkar ve kartlarım düşüyor tabii ki de. Hemen alıyorum. Kartlarım düşmesin diyorum ama düşüyor. <laughs> Şimdi ben kartlarımı karıştırayım bakayım. Ee, <laughs> Şöyle yapalım. Yay burcu. Yay burçları bazı olaylar var lehinize işleyecek ama dediğim gibi hani bu fırtına öncesi sessizlik var ya, bu fırtına koptuktan sonra her şey ilerleyecek canlarım. Şimdi yay burçları hayatınızda mutluluk, güzellik olsun diye umut ediyorsunuz. Her şey yoluna girecek. Lütfen sabırlı olun diyor kart. Her şey yoluna girecek. Sadece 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 sabır. Mutluluk da gelecek, güzellik de gelecek, umut ettikleriniz de gelecek. Fakat birazcık sabır etmeniz gerekiyor yaylar. Yay burçları hayatınızdaki kişi düzenci, şüpheci, dayanılmaz, kılı kırk yaran, evliliğe sıcak bakmayan, yani sizden olgun birisi. Yani yaşça büyük olabilir, düşüncesi sizden olgunca düşünüyor olabilir. Ama evliliğe sıcak bakmayan, yani evliliğe çok zor evet diyecek bir kişi bu. Dediğim gibi düzenci, şüpheci, dayanılmaz ve kılı kırk yaran bir kişi olacak bu. Yay burcu. <sighs> Bu adam sizi zaten baykuş gibi gözetliyor. Artı olarak siz de zaten bu insanı baykuş gibi gözetliyorsunuz. Yani adam dediğime bakmayın. Bizi izleyen kadın da olabilir, erkek de olabilir. Eğer kadın kadınsa partneri erkek olarak algılasın, erkekse kadın olarak algılasın diyorum. Siz de bunu gözetliyorsunuz zaten. Bu da sizi baykuş gibi gözetliyor canlarım. Yay burçları. Yay burçları o kadar çok enerjiniz sıfır, kendinizi boşluk içinde hissediyorsunuz ki bu da sizi e, bu hale getiren insanlar canlarım. E, özellikle de hayatınızdaki kişi, eşiniz, dostunuz, sevgiliniz, partneriniz, hoşlandığınız kişi kimse bu sizi bu duruma getiriyor. Yay burçları o kadar çok artık inançsızlık, güvensizlik başlamış ki yani karşınızdaki olsun, kendinize olan güveniniz olsun, hiçbir şekilde güven eksikliği duyuyorsunuz. Güven yok, inanç yok. Bazı güzel olayların geleceğine inancınız kalmamış. Güzel olaylar yaşayacağınıza da inancınız kalmamış. Ama bence inancınızı kaybetmeyin çünkü Ee, hiç kötü bir şey çıkmadı. Yani ben şu an her zaman bardağın dolu tarafından bakıyorum. Hiçbir şekilde kötü bir şey çıkmadı. Bu kaybolmuş inancınız var ya, bunu geri kazanabilirsiniz. Geri kazanmak için de elinizden gelen her şeyi yapın diyor kart. Bu kart her şeyin iki katı. Yani o kadar çok güvensizlik oluşmuş ki geri kazanmak için her şeyi yapın diyor kartımız. Yay burçları, uzaktan gelecek bir haber var. Sizden biraz uzak olabilir. <coughs> Bir haber gelecek canlarım. Yay burçları bir haber gelecek. Bu haberden sonra yıldız gibi parlamak var. Gerçekten bu haber sevdiğiniz kişiden de olabilir. Bir haber gelecek. Ondan sonra böyle bir anda böyle içiniz coşacak canlarım diyorum yaylar. Yay burçları, siz öyle bir burçlarsınız ki yani hayatınızdaki kişiyi yıldız gibi parlatıyorsunuz. Yetenekli yapıyorsunuz. Hayatınızdaki kişi siz olmasınız kocaman bir sıfır canlarım. Bunu hayatınızdaki kişi de biliyor, siz de biliyorsunuz zaten. Ama bu e, yeteneğiniz, yeteneğinizi bence kendiniz için kullanın derim. Yay burçları, hayatınızda sıfırdan, her zaman sıfırdan başlayın. Yeni bir sayfa açın, tertemiz bir sayfa açın. Her ne yaşamış olursanız olun, tertemiz bir sayfa açmayı deneyin canlarım. Çünkü size iyi gelecek olan bu. Yaylar, artık o kadar çok sorunlu bir kişiye dönüşmüşsünüz ki duygusuz bir insana dönüşmüşsünüz ve hiçbir şeyden memnun olmamaya başlamışsınız diyor kart canlarım. Dediğim gibi kendiniz iyi gelecek şeyler yapabilirsiniz. Kendinizi mutlu edecek şeyler yapabilirsiniz canlarım diyorum. Bugün Yay burcuna özel tarot ve katina kartlarına bir açılım yaptım. Bütün soru işaretlerinize nokta atışı bir video olmuştur diyorum. Kendi üzerinize uyanları alın, uymayanları evrene gönderin diyorum. Kanalımıza hala daha abone değilseniz abone olup bildirim zilini açıp like butonu basmanız bizi canı gönülden sevindirir diyorum canlarım. Ee, özel açılım için kurşun dökme, nasip açma ve daha nice işlemlerimiz için sıfır beş yüz elli bir sekiz yüz doksan beş otuz doksan üç numaralı WhatsApp hattımızdan da danışmanlık hizmetinizi alabilirsiniz diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın.